Herkese selam. Yeni bir günden, yeni bir videodan merhabalar diyorum. Şu anda İstanbul'un 3. günündeyiz. Sizi Kadıköy Salı Pazarı'na götürüyorum. Orayı gezdireceğim bugün. Hazır İstanbul'a gelmişken bir pazara götürmesem olmazdı. Yeşilköy Pazarı'na götürecektim fakat Perşembe günü dönmem gerekiyor. En uygun olanı burasıydı. Hem de çok methettiler. Hepimiz şimdi göreceğiz bakalım neler varmış. Kotlar falan 150 TL. Güzel, fena değil. Markalarına bakalım. Markaları zaten kesmişler ama marka yani. Gayet güzel. Ben 100 TL'lik arıyorum arama. Burada da 200 TL'ye sivitler var. Şöyle.
Bitiriyorum, 100 liraya bitiriyorum. Abla 100 liraya çekyatlara, koltuklara.
Burayı takip edin. Ürünleri falan çok güzel. Şöyle göstereyim ben size. Elbiseler var. Şu Mango'nun kazağıymış. Bedeni olsaydı alacaktım fakat
Beden 250.
Beden yok.
He? 200. 200.
Large belki bu sene hani oversize falan nasıl durur bilemedim ama güzel ürünler var.
Liraya. 50 liraya, 50, 50 bayan, 50 bayan, 50 bayan, 50 bayan, 50 bayan.
Kazaklar falan çok güzel. Burada da kotlar var. 250.
Allah.
Bayağı bitiyor.
Al al. 50 liraya.
Burası 50.
50 liraya. 50 liraya çek kameracı beni de çek 50 liraya. 50 liraya çek beni de 50 liraya. 50 50. Çek.
Bir tane eşofman altı aldık. Böyle. Parçası 150 TL. Şöyle göstereyim. 100 TL de var. Pijama takımları var şurada. 350, 250. Ama gayet güzel, kaliteli. Buradan da eşofman altı aldım. Gerçekten çok kaliteli. Yani 150 TL'ye bulabileceğiniz en güzel eşofmanlar burada diyebilirim. İhracat fazlası diye yazıyor zaten. Bayıldım. Şöyle renklerini de göstereyim. Birçok rengi var. Ve çok kaliteli.
Gaza gelsinler. 150'ye yok böyle bir şey.
Bakın buraya gelin. Gerçekten yok.
Evet, bitiyor.
<laughs> Monşeri. Şurada da komini mavi, sarı, beyaz rengi var.
150, 150.
Gerçekten çok güzel. Yerleri falan güzel. Gelirsiniz buraya. Burası neresi? Şuradan gözlemecinin oradan arka sokağından gidiyorsunuz. Ha, şu 134.
Lastikli çarşaflar 130 TL. Şöyle göstereyim. Şöyle desenleri falan var. Düz renkleri var. %100 pamuk diyor. Bilmiyorum <laughs> artık. Ama şey bunun şeyini tanıyorum. Markasını biliyorum. Güzel. Yastık kılıfları falan var. Çarşaflar şöyle.
Beni Barış.
Onu kotla jeanle çok ne diyor?
Selahattin aradı.
Mavi koyu bir kotla giyer.
Selahattin aradı şey dedi. Abi dedi böyle böyle Barış dedi numaranı istiyor.
Ay rengine baksana.
Vereyim mi dedi.
O uzun.
Var mı senin?
Tunik o.
Uzun mu?
Ver dedim ne olacak dedim. Ya yiyen
Onlar tunik. Kısa istiyorsan bak şu. Ha?
Şu mu?
Şu etiketler uzun oluyor. O kısa, onun large'ı var.
Bu large. O ne? Bu XX large.
O büyük sana.
Bu large.
L olur.
Böyle şişme yelekler falan var. Kısa crop montlar. Şöyle her rengi var. 136 ihracat fazlası diyor. Yerine bayıldık. O kadar dökümlü bir kumaşı var ki buraya gelin. Hemen 136 burası da. Yani montların hemen arkasında dökümlü bir eşofman. 200 TL. Bir sürü de rengi var. Burada da gözleme yapan teyzeler var. Ispanaklı, patatesli, peynirli. Mis gibi kokuyor. 100 TL'ye kotlar.
Öldü, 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 öldü. 100 lira oldu, 100 lira oldu, 100 lira oldu, 100 lira oldu.
<laughs> Hepsi marka galiba bunların. Neymiş markaları?
Çok güzel.
Güzel mi?
Diğerleri çok güzel. 40 40 bu.
Kızlar, bayan pantolonları 100 lira oldu.
40 beden.
Kot ceketler 200 lira oldu.
Birkaç parça bir şey aldım. Size eve gidince onların hepsini göstereceğim. Ama kotlar da güzelmiş.
Kızlar 100 lira oldu kızlar.
Annem öyle söyledi. Artık taşıyacak yerim kalmadığı için alamıyorum. Alamadığım için de gerçekten çok üzgünüm. 100 TL. Yani bu durumda gerçekten bayağı uyguna geliyor. Şunlar 200. Vuittonlar, Chanel'ler falan. Şunlar 100. Geride 60.
Harika. Ve değişik bir rengi de geldi.
Pazarda da Demet Akalın'a denk gelmezsin.
Bu da güzel ama.
Dayan biraz böyle, bu daha güzel.
Bunda okey miyiz?
Gerçekten güzel ha. Laf olsun diye söylemiyorum.
Demet Akalın bunu nerede giyerdi? Bu kombini.
Aa hemen gündüz programda. Bak bunu programda giy, yalan mı? Evet, akşam bunu siyah pantolon al. Üstüne siyah yelekle akşam bir yere davetlisin. Buyur al. Yelek kaç kuruş? Ercan bayılıyorum. Tut beni.
Aman Demet Hanım.
Çok söylüyorsun.
Ben
Abi ben bir dolaşacağım. En kazıkçı yere mi geldim?
500'den yükseldik bir anda.
Ciddi mi söylüyorsun ya?
Pardon ablalar, özür dilerim. Peki Demet Hanım, arkamızdaki oluşan bir
Kim? İyi günler, çok memnun oldum. Görüşürüz. Çok sağ olun.
pazarın biz en pahalı yerini.
Vallahi çantalarca, çantalar falan çok güzel. Şöyle göstereyim. Siz mi bakıyorsunuz? Ne kadar bunların fiyatları?
550.
550'ymiş. Güzel çantalar var. Şimdi bir tane seçeyim. Herkese yeni bir günden daha merhaba. Bunu artık yeni bir vlog olarak mı atarım yoksa dün Kadıköy pazarının devamı olarak mı atarım bilmiyorum. Ama sizleri seviyorum. İlk önce bunu söylemek istedim. Şimdi AVM'ye gidiyoruz yine. Ben Rossmann'dan alışveriş yapmayı çok seviyorum. Birkaç eksiğim vardı. Onları almak istiyorum. Sizi de gezdirmiş olurum. Bir de bayağı bir araştırma yaptım. <laughs> Yani gezdim fiyatlar bakımından. Pazardan da bu arada birçok şey aldım ama o kadar çok yoruldum ki eve gelip onları göstermeye artık mecalim kalmadı. Eve Bandırma'ya gittiğimde aldıklarımı size göstermek için ya bir video daha çekerim ya da bunun devamı olur. Artık orasını bilmiyorum. Çünkü bayağı bir çekim yaptım. Ne çektiğimi de şu anda bilmiyorum. Artık onları editleyince göreceğim. Çok yoruldum. Şimdi evden çıktık, gidiyoruz. Zara'ya tekrar uğrayacağım. Birkaç parça beğenmiştim oradan. Onları almak istiyorum. Bir ceket beğenmiştim. Bot alacağım. Spor ayakkabı belki alabilirim. Spor ayakkabı fiyatları çok aşırı artmış. Yani en güzelleri, hani beğendiklerim 4000-5000 civarında. Daha makul fiyatlı bir şey almak istiyorum. Bakacağım. Şu an başka bir planım yok. Belki akşam dışarı çıkarız. Bir yemek yemeye falan gidebiliriz. Yine sizi AVM'de açar, güncellerim. Görüşmek üzere.
Zara'dayız şu anda. Bu sene gri çok moda. Gerçekten neredeyse bütün kreasyon gri, bej, hep bu tonlarda. Şöyle. Kabanlar falan çok güzel. Fiyatları göstereyim. Fiyatlar şöyle. Bu kazağa bayıldım. Bu tarz hırkalar falan 990 TL. Şöyle şımbıl şımbıl elbiseler falan da var. Çok güzel. Ay çok güzelmiş gerçekten. Şöyle.
Kadın bölümü 300'e lütfen, erkek kasaya lütfen.
Bu da çok güzel. Şurada da bir çanta var. Onu da çok sevdim. 890 TL. Yani fiyatı fena değil ama bilemedim. Bu saten elbiseyi çok beğendim. Burada rengi bir tık daha böyle turuncu gibi çıkıyor. Ama bildiğiniz kahverengi. Çok güzel. Fiyatı da makul. Az önce bu ayakkabıyı denedim. Çok güzel oldu. Çok beğendim. Fakat kabindeki <laughs> bir hanımefendi siyah almamı söyledi. Bu botları falan çok beğendim ama Bershka'da aklıma takılan bir model var. Ona bakacağım. Ondan sonra buna karar vereceğim. Şimdi ayağımda göstereyim size. Beklediğim bot buydu. Göstereyim. Bilemedim ya. Sanki biraz bol geldi. Boyu falan güzel. Çok beğendim. Ne kadarmış? 620. Ay bayıldım. Gerçekten çok güzel. Ne kadardı İlayda? 2200. Ama çok hoş. Çok güzel duruyor. Şu ceketlerden de göstereyim size. Onlara da bir bakın. Ama bu olay yani. Bunlar da bu sene çok moda. Her yerde bu peluşlardan var. Sıcacık tutuyordur eminim. Fiyatına da bir bakayım bir saniye. Bulamadım.
Neyse buralarda vardı zaten aynı.
Bu çantaya da bayıldım. Çok güzel. Kesin muadilleri falan <laughs> çıkar herhalde. Çünkü fiyatı 1200. Zara'dan çıktık şimdi. Fiyatlar fena. <laughs> Fena. Gerçekten fiyatlar pahalı. Yani bir tane kazak 1000 lira. 1000 liradan aşağı pek bir şey yok zaten. Şimdi bir o az önce gösterdiğim botun 36 numarası yoktu. Şimdi o aklıma takılan Bershka'daki bota bakmaya gidiyorum. Eğer bulabilirsem onu deneyeceğim. Geziyorum. Şu anda H&M'deyiz. Moda olduğu için tabii ki burada da var. Fiyatına bir bakalım. 1099. Yani Zara'dakine göre fiyatı daha uygun ama tabii Zara'daki daha kalın. Ha, bu sadece peluş. Ama güzel. Bu botları çok beğendim. Geçen gün geldiğimde yoktu. Belki şansımı yani belki gelmiştir diye geldim. İnşallah vardır. Eğer ki numarası varsa şimdi ayağıma giyip size göstereceğim. Gerçekten ayakta duruşu falan çok güzel. Fakat online'da da yok şu anda stokta. 37, 36 numarası yok. Şans. Şunlar var. Bunlar da güzel aslında. 1200 TL. Hangisi daha güzel? Bunlar yeni çıkmış herhalde. Bunları daha önce görmemiştim. Bakalım. Gayet güzel. Fiyatı yok. Bakayım. Şunlar 7000 lira. Bu rengi var ama taba rengi yok. Olsaydı onu denemek istiyordum. Bu rengi kalmış. Bunu çok beğendim.
Gerçekten çok güzel duruyor. 4000 lira. Zara Home'a geldik şimdi. Fiyatlar çok. <laughs> Yani bayağı pahalı. Bakayım. O hani herkesin çok gösterdiği. Nerede bir saniye? Hemen gidiyorum. Şunlar. Ya zaten paslanıyor diyorlar bunlara ama bilemiyorum. 1000 TL. Hatta zam gelmiş galiba. 1200 olmuş. Şurada bulaşıklıklar falan var. Onlar da 1700. Böyle <laughs> Zara Home. Şu çöp kovalarını falan çok seviyordum. Daha makuldü yani bunların fiyatları. Şu an 2600 lira olmuş. Şu 720.
900'den 450'ye düşüyor efendim. %50 indirim var tüm ürünlerde.
Chakra'da şu an net %50 indirim var tüm ürünlerde. Şu çamaşır kokusunda şuna baktım ama kalmamış. Bu daha önce kullandığım bir kokuydu. Yani şu an kararsızım. İnternet sitesine bakıyoruz ama galiba orada da yok.
Anne yok.
Yok mu?
Mağazaya video
Hiçbir şey bulamadım.